Evet arkadaşlar, Ö S Y M M S Ü'de Türkiye haritasından sormayı sever. Bakalım ne diyor? Aşağıdaki Türkiye haritasında kıvrım dağ, volkanik dağ, plato ve ova bazı sembollerle gösterilmiştir. Ama bu yer şekillerinin isimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burada sıra dağımız, bakınız şurası. Bu sıra dağımızın adı nedir? Küre Dağları. Şimdi arkadaşlar şurada bulunan Türkiye'nin en büyük delta ovası olan ovamızın adı nedir? Çukurova. Van Gölü'nün hemen kenarında yer alan arkadaşlar e, dağımız ve kalderası olan Nemrut Dağı. Bu arada mesela Nemrut Dağı Adıyaman'da diyenleriniz olacaktır. Bu volkanik sevgili arkadaşlar. Adıyaman'daki volkanik dağ değil. Burada yer alan platomuz ise sevgili arkadaşlar nedir? Ankara yakınlarında olan Haymana platosudur sevgili arkadaşlar. E burada şimdi bakalım. Sıra dağımız Küre olacak. Şöyle. E, volkanımız Nemrut olacak arkadaşlar. E, ovamız Çukurova, platomuz da Haymana. Bu yüzden doğru cevap ne olacak? C seçeneği olmuş olacak sevgili arkadaşlar. Benim takip etmeyi unutmayın.